Merhaba arkadaşlar. Bir sonraki videoma hoş geldiniz. Bugün Galatasaray kartlarını açacağız. 2022-2023. Evet, böyle açacağız. Evet, buraya bir şey yapışmış. Ama ben sizi bekletmeyeyim, ben açayım. Daha bugün aldık Yanar'dan. Bakın tavsiye ama neyse. Hemen açalım, çok heyecanlıyım. Tam tamına 12 kart var içinde. Hemen açalım arkadaşlar. Evet. Hadi. Açıl açıl. Açılmıyor arkadaşlar herhalde. Açıl. Heh. Ver. Evet. Açtık arkadaşlar. Açtık. Ve paketini açtık ama aa, böyle çıktı. What? Böyleymiş. Galatasaray ilk önce poşetlerinden çıkaracağız. İlk önce kim çıkmış? Sacha Boey, Frederic Midic, Barış Alper ve Juan Mata. Arkadaşlar Sacha Boey, Midic, Barış Alper ve Juan Mata. İkincisini açalım. Hemen. İkincisinden açılsana. Berkan Kutlu, Emin Bayram, Dries Mertens, Milot Rashica. Berkan Kutlu, Emin Bayram, Emin Bayram kim be? Dries Mertens ve Milot Rashica. Bu Rashica gitti eski seri. Buldum ben bir yerlerde işte. Arkada şeylerini yazıyor. Nasıl geldiklerini, nasıl oynadıklarını.
Bunu da açalım. Ve Kerem Aktürkoğlu, Yusuf Demir. Dur dakika. Yusuf Demir Avusturyalı mıymış? Yusuf Demir Türk, Avusturya yazıyor. Sergio Oliveira ve Mauro Icardi. Başka var mı? Yokmuş. Ve bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki kart videolarının gelmesini için abone olup ve like atın. Hoşça kalın. Bay bay.